Merhaba sevgili aslan burçları, Ekim iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Ekim ayı oldukça önemli bir ay olacak bizler için. Hem Kasım ayına hazırlık niteliğinde hem de şöyle bir yaz aylarının muhasebesini yaptığımız, değerlendirmesini yaptığımız bir ay olacak. Çünkü yaz ayları boyunca devam eden retroların artık bu ay itibariyle bittiğini görüyoruz. Bunlardan bahsedeceğiz bu video içerisinde. Tabii ki bir yeni ayımız, bir de dolunayımız var. Hemen videoya geçeceğim ancak geçmeden önce kanalıma desteklerini gösteren herkese teşekkür ediyorum. Sizler de abone olursanız, yorum yapar ve beğenirseniz videoyu çok memnun olurum. Ben hemen Ekim ayının gündemiyle başlıyorum. altı Ekim tarihinde Terazi burcunun on üç derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Ee, yeni ayın açılarına ve detaylarına çok fazla girmiyorum bu video içerisinde. Çünkü zaten e, sizlere ayrıca videolar paylaşıyorum. E, şimdi Terazi burcunda meydana gelen yeni ay sizin haritanızın üçüncü evinde etkili. Nedir bunlar? Yakın çevre ilişkileri, iletişim becerilerimiz, kararlarımız, e, zihnimizin çalışma e, prensibi. E, bunun yanı sıra araçla alakalı, trafikle alakalı konular, e, aynı zamanda eğitimle alakalı, bilgiyle alakalı konularda bir yenilik var demektir. Belki de çevrenizdeki insanların hayatındaki yeni gelişmeler gündeminizi teşkil edebilir. Bir takım anlaşmalar, sözleşmeler, yeni haberler ve yeni gündemlerle iştigal edebilirsiniz. E, araç alımı satımı gibi konular veya aracınızla alakalı gündemler de yine e, bu süreçte zihninizi meşgul edebilir e, sevgili aslan burçları. Yine altı Ekim tarihinde e, bizim dönüşüm gezegenimiz Plüto düz seyrine başlayacak. yirmi dört derece Oğlak burcunda. E, tabii Plüto gibi yavaş hareket eden gezegenlerin retroları da düz seyirleri de uzun yıllar sonra anlaşılan aslında transitler. İçinden geçerken belki durup gözlemlemediğimiz zaman bu enerjiyi, bu etkiyi tam da hissedemiyoruz. E, yaz aylarında da geçtiğimiz e, üç dört ay boyunca da Plüto retrosu e, Oğlak burcunda sizin altıncı evinizde etkiliydi. E, şimdi ise düz seyrine başlaması, özellikle sağlıkla alakalı sıkıntılar yaşadıysanız geçtiğimiz aylarda e, bir rutin kurmakta, bir düzen kurmakta, işle alakalı hayatınızı artık belli bir plana sokmakta zorlandıysanız, evcil hayvanlarınız varsa bunlarla alakalı sıkıntılar yaşadıysanız, bakıcınız, yardımcınız, işlerinizde yardımcı olan kimselerle alakalı bazı karmik etkiler yaşadıysanız, bunlarla alakalı almanız gereken dersleri almış olmanız ve bu bilgilerle artık somut bir takım adımların atılmasının gerekli olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Plüton'un düz seyrinde bunları hissedeceğiz. Tabii ki hemen belki Ekim ayında bunları hissedemeyebilirsiniz ama artık bu karmik enerjinin azaldığını ve e, Farkındalığımız ne boyuttaysa bu konuda somut adımlar atabileceğimizi söyleyebilmek mümkün. yedi Ekim tarihinde Venüs'ün Yay burcu geçişine şahitlik ediyoruz. Bizim aşk ve ilişkiler gezegenimiz Venüs Akrep burcundan çıkarak Yay burcuna geçiyor. E tabi Akrep burcunda Venüs e, zararlı bir konumda çalışıyordu ve sizin haritanızın dördüncü evinde etkiliydi. E, burada belki bazı ailevi konularda, aile içi meselelerde, evle alakalı durumlarda yatırımlarınız ve ruhsal e, güvenliğinizle alakalı konularda bilhassa e, evet, bu alanlarda bir şifa ve iyileşme olsa da zaman zaman e, saplantılı ve sancılı süreçlerde yaşamış ve deneyimlemiş olabilirsiniz. Şimdi ise Venüs daha eğlenceli bir burca geçiyor. Yay burcuna ve sizin daha eğlenceli bir evinize, beşinci evinize geçiyor. E, küçük şanslar evidir beşinci ev. Dolayısıyla küçük şanslara hazır olun diyebiliriz. E, aşk gezegenidir ve aşk evinize geçiş yapıyor. Burada özellikle e, güzel aşklar, heyecanlı aşklar, maceralar e, veya eğlenceli zamanlar geçirebileceğiniz aktiviteler varsa sanatsal yeteneklerinizi açığa çıkarabileceğiniz, kendinizi sahneleyebileceğiniz, e, kendi bireyselliğinizi, özgünlüğünüzü ortaya çıkarabileceğiniz alanlarda e, Venüs'ün Yay burcu transiti esnasında size eşlik ediyor olacaktır sevgili aslan burçları. on Ekim tarihinde Satürn düz seyrine başlıyor olacak. Yılbaşından beridir Satürn Kova burcunda biliyorsunuz. Ee, bu geçişle beraber özellikle ikili ilişkilerle alakalı evlilikler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler ve açık düşmanlıklar alanınızla alakalı daha çok sorumluluk üstlenmek zorunda kaldığınız, e, ilişkinin, ortaklığın, evliliğin yükünü daha çok üzerinizde hissettiğiniz bir dönem başladı sizin adınıza. E, tabii Satürn yaz aylarında e, retro pozisyondaydı. Bu alanda bir tıkanıklık yaşamış olabilirsiniz. İlişkilerde bir duraksama, engellenmişlik hissi, e, bir daralma, bunalma etkisi yaşamış olabilirsiniz. Ancak Satürn'ün retrosunun bitmesiyle beraber bu etkiler yavaş yavaş üzerinizden sıyrılmaya başlayacaktır sevgili aslan burçları. on sekiz Ekim tarihinde ise Jüpiter retrosu bitiyor ve Jüpiter de Kova burcunda düz seyrine başlıyor. Biliyorsunuz Mayıs ayında Jüpiter kısa süreliğine bir balık burcu geçişi yapmıştı. Ancak tekrar retro harekete başlamasıyla beraber Kova burcuna kadar geriledi. Yani sizin yedinci evinize kadar tekrar geri döndü sevgili aslan burçları. Dolayısıyla bu evlilik, ilişki, ortaklık, partnerin hayatı, partnerden kaynaklı problemler gibi konularla alakalı yaşamış olduğunuz karmik deneyimlerde aslında yıl sonuna kadar Jüpiter'in desteğini hissedeceksiniz. Belki retro sürecinde bunu çok fazla hissedememiş olabilirsiniz ancak artık on sekiz Ekim tarihi itibariyle yaklaşık üç aylık bir dönem içerisinde bu etkiyi hissedeceksiniz. Bu şansı hissedeceksiniz. İlişkiler anlamında bir şans getirecektir sizlere Jüpiter.
Yine on sekiz Ekim tarihinde Merkür Retrosu da bitiyor. Merkür Terazi burcunda retroya başlamıştı geçtiğimiz ayın son günlerinde. Ve tabi iletişim konularında bizleri biraz zorladı. Özellikle sizin üçüncü evinizde meydana geldiği için belki yanlış anlaşılmalara çok meyyal bir durum yaşamış olabilirsiniz. İmzalarda karışıklıklar olabilir, evraklarda karışıklıklar olabilir, bilgi alışverişinde, trafiğinde bazı problemler ve sorunlar da yaşanmış olabilir. Ancak artık Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber ayın son bir haftasında özellikle e, iletişim noktasında daha sağlam adımlar atabileceğiniz, daha güzel kararlar alabileceğiniz, imzalar, adımlar, e, atılacak e, projelerle alakalı da daha mantıklı bir akıl yürütebildiğiniz e, gündem ortaya çıkacak. Tabii Merkür kişisel bir gezegen olduğu için bizleri fazlasıyla etkiliyor onun pozisyonları. Burada belki yakın çevrenizle alakalı da bazı yanlış anlaşılmalar yaşanmış olabilir. Kardeşlerle alakalı bir meseleyi, problemi çözmek durumunda da kalmış olabilirsiniz. Ancak artık dediğim gibi daha çok rahatlayacağınız bir dönem başlayacak ayın son on gününde. yirmi Ekim tarihinde Koç burcunun yirmi yedi derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Ee, bu dolunay aslında terazi ve Koç aksı e, bireysel e, olmak ve birlik içerisinde olmak arasındaki farkı gösteren bir e, görünümdür bizlere. E, bunun Koç burcunda meydana geliyor olması özellikle sizin haritanızın dokuzuncu evinde, yani seyahatler, yeni fikirler, eğitimler, e, maneviyatınız, hukuksal süreçler, e, bunun yanı sıra taşınma, çevre değiştirme ile alakalı gündemler, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınız veya yeni tanıştığınız insanlarla alakalı gündemlerde bir kapanış enerjisi getiriyor. dokuzuncu ev aslında bize onuncu evi hazırlayan bir yaşam yoludur aynı zamanda. Demek ki artık yeni bir yaşam yoluna doğru giriş yapıyorsunuz. Yeni kararlar alıyorsunuz. Yeni hedefler belirliyorsunuz. Kişisel gelişiminiz adına yeni bir sürece dahil oluyorsunuz sevgili aslan burçları. Bu dolunayla beraber artık bunların tamamlanma evresine geçeceğini görüyoruz. Evet, e, tabii dolunayın e, çok fazla detaylarına girmiyorum. Dediğim gibi ayrıca videolarda bahsediyorum zaten e, dolunayın kapsamlı analizinden. Ayı kapatırken yirmi üç Ekim tarihinde Güneşin Akrep Burcu geçişini gözlemliyoruz. Artık yavaş yavaş gezegenler Terazi Burcu'ndan çıkıp Akrep Burcu'na doğru e, yönelim gösteriyor. Bu da demek oluyor ki sizin haritanızın artık yavaş yavaş dördüncü evi hareketlenmeye başlıyor sevgili aslanlar. Bu alanda odağınız artacak. Aile büyükleriniz, aileyle alakalı meseleler, ruhsal konforunuz, içsel konforunuz, kendinizi nerede huzurlu ve güvende, emniyette hissettiğiniz, bunun yanı sıra yatırımlarınız, ev alımı satımı gibi konular veya aile içerisindeki meseleler, evle alakalı yapılması gerekenler noktasında odağınız bu alana kayacak gibi. Tabii Mars'ın da otuz Ekim tarihinde bu alana geçmesiyle beraber biraz aile içerisinde hareketli bir dönem yaşanabileceğini gösteriyor. E, bu enerjiyi hırgüre çevirmeden e, ev için bir şeyler yapmaya, aile için bir şeyler yapmaya yönlendirirseniz çok daha verimli çalışacaktır. E, aksi takdirde tabii zaman zaman aile içerisinde yaşanabilecek gerilimlere de e, işaret edebilir. Evet, Ekim ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız, yorum bırakır ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok memnun olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.